Herkese merhaba. Bu videoda Entempro LITE uygulamasında e, araç ve tesis işlemlerini göstereceğim. Yani servis olarak kullanabileceğiniz araçlardan bahsediyorum. Yine menü buton, butonuna tıkladım. Burada tesis araçlar kısmına tıklıyorum. Bakın bunlar benim daha önce eklediklerim. Aslında bu tesis, fabrika e, ve servis bir programa kayıt olduğunuzda otomatik oluşuyor. Bunları siz oluşturmuyorsunuz. Sistem otomatik oluşturuyor zaten. E, daha sonrasında siz isterseniz buraya yeni araçlar, yeni tesisler veya işte fabrikaysanız fabrikanıza ekleyebiliyorsunuz. Ee, dilerseniz bu yine üç noktaya tıklayarak düzenleme ve silme yapabiliyorsunuz. Aynı şekilde buranın ne işe yaradığını, nasıl kullanıldığını unutursanız soru işareti her yerde var biliyorsunuz. Bastığınızda işte videosundan veya açıklamasından tekrar bakabilirsiniz. Yeni eklemek için bu yeni ekle butonuna basabiliyorsunuz. Bunu ne için yaptık? Bu her sipariş aldığınızda kişiyi veya işte aracın plakasını vesaire tek tek elle yazmanıza gerek kalmasın ee, diye düşünerek, yani seçim yaparak bir sipariş oluşturmak ki otomatik geliyor bunlar da zaten, seçmiyorsunuz da. Ee, çok daha basit olduğu için bu şekilde yapmayı uygun gördük. Yani bir kere bunlar ekleniyor. Ee, çoğu kullanıcı ne, ne tesis ekliyor ne fabrika. Çünkü otomatik sistem ekliyor, işte ne araç ekliyor. Ee, otomatik eklenenlerden zaten otomatik seçim gerçekleşiyor. Bu raporlamalarda sizin daha çok e, işinize gelebilir. Servis ataması yapıyorsanız, birden fazla servisiniz varsa hangi servis hangi siparişleri götürecek, ne kadar işte para topladı, ciro yaptı, sipariş aldı, getirdi, götürdü gibi analizler yapmanızı kolaylaştıran bir şey olduğu için bu şekilde yaptık. Bu video bu şekildeydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.